Evet arkadaşlar, dedeler dedeler ve aleyküm selam.
Selam aleyküm. <laughs> Emrecan başa koy burayı.
<laughs> Oğlum bir şey mi?
Emrecan buraya bak.
Hissettim biliyor musun? Hissettim lan, içimde hissettim lan.
Emrecan buraya. Abi otuz olmak nasıl bir duygu?
Bilmem, ben kendimi elli hissettim.
Abi bir şey diyeceğim, otuzu falan geç, adam baba oldu. Baba olmak nasıl duygu abi?
Aynen lan, yaş değil aslında ha.
Bak yaşla alakası yok. Harbi yaş otuz falan hiç fark etmiyor.
Aynen öyle, yaşı boş ver.
Ama baba olmak çok özel beyler.
Harbi mi la?
Abi öyledir ya. Öyledir ya.
Vay be, Ümidi the Baba man.
Çok farklı hissediyordur ya.
Hadi Ümit, hazır mısın Ümit? İyi koşuyoruz, alıyoruz akıllarını.
Hazırım Hasan abi.
Abi inandınız mı şu an buna?
Buradan buradan on yıl sonraki
Tabii ki canım ya.
Ama Hasan abi o şeyleri ne yapacağız?
Cihangir'e sesleniyorum. Buradan on yıl sonraki Cihangir'e sesleniyorum.
Neleri?
O yaktıkları yerleri ne yapacağız?
Ciho.
Hiçbir şey.
Babanı öldüreceğim şimdi. Ölmedi.
Hasan abi bekle, o yukarıda varil var mıydı?
Bom.
Aa,
Ya!
Ya sen de kendisine düştü. Havada vurdum lan. Za.
Hasan abi devam devam.
Diğeri nerede?
ben aradaki boşluktan atlayamadı benimki.
İkisi de öldü Furkan.
İkisi de mi öldü?
İkisi de öldü.
<laughs> Ben diğerini arıyorum.
Ara, arada boşluk var ya, boşluktan atlayamadı benimki, takıldı.
Kim düştüğünü bile görmedim ben.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Easy peasy.
Hakikaten sıkmak varsa ona göre biz hep üstteki şeyleri düşürmeye
Var abi, hayır ya,
Yok abi yok.
çalıştık.
bize vuruyorsun.
O da
Nasıl? Var abi, var var.
İyi tamam. Biz hep
Var
Sanki bize
yukarıdaki
dedi ya.
beyler oyuncuya.
şeyleri düşürdük.
sanki bize sıksan kazanacaksın Hasan abi.
Var var. Kaç tur yaptın Emrecan?
Yo ben headshot alırım doğrudan.
üç.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer bizi alabilecekler mi?
Haydi Hasan baba.
Gerçi daha demin aldılar da şansa. Furkan sen öldün.
Ölüyordum ya.
Ölüyordum sandın ya. Hep üzerine al.
Hep üzerine alındın ya.
Arkadaşlar şarkıcı olmak.
Sana ne sana ne.
Yürü lan yürü.
Neredeler?
Kanka dur, şunu düşürecekler. Anam!
Yes.
Oradalar, tam oradalar.
Beni yan.
Emrecan sen beni niye yürüttürüyorsun çocuğum?
Sen niye...
Yes.
Bu ne?
<laughs> Çok easy'ler ya. Ha, çok easy yani.
Bu ne oğlum? Geçemiyoruz ki ama.
Beyler niye bekliyorsunuz?
Abi Emrecan bana, bana geç dedi, kafama bir şey düştü, ödüm koptu.
E bir yukarı baksanız yukarıda variller var. Baktım haritada oradasınız. İndirdik öldünüz.
Allah Allah ya, helal lan sana.
Helal olsun abi sana.
Ya oğlum ya geri koşun ya da devam koşun.
Helal olsun sana be. İndir gitsin.
Niye bekliyorsunuz?
İndir gitsin abi.
Devam koş Furkan.
<laughs> Oh, Ümit abi ne yapıyorsun? Dönüşüyorum zannettim. Nasıl korktum?
Oğlum var ya, var ya Furkan bir yeteneksizle böyle jimnastikle katılmıştı ya. <laughs> Böyle, böyle bacağını falan kafasından geçiriyorlar
Ne oldu ya, ben kaçırdım, ne oldu?
Abi Ümit abi bayağı şey falan yaptı böyle.
diye.
Ümit abi bir daha yap ne olur.
Bir daha yap bakayım mı?
Şu ıı...
Ne yaptım lan?
Abi şöyle gerildin ya. Bildiğin dönüşüyorsun zannettim.
He, şöyle mi?
Ama aynısını yapman lazım. Yok.
Oğlum böyleydi işte.
Abi hayır.
Kafa girdi, kafa gir, kafa girdiydi.
Dönüşüyordun. Bayağı kolun çıktı falan böyle.
Neyse orayı orayı videoya çeksene. Sen kayıttasın Emrecan.
Aynen oraya video çektim.
Orayı kes bana gönder.
Abi çok iyiydi. Bayağı
Esnedik
Ya şey ya, dönüş dönüşüyor zannettim de.
jimnastik gibiydin ya.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi dönüşüyorsun sandım.
Ne ayak ya.
<laughs>
Beyler vurmak yok. Bırakın geçelim ya.
Tamam.
Furkan dur Furkan, bunlar bizi nasıl öldürecek biliyor musun? Furkan gel, şunu patlatmamız lazım gel. Furkan şunu aşağı atmamız lazım.
Hangisi lan?
Şunu aşağı at.
Nasıl o ne la?
Heh, onu patlatacaklar ya ondan sonra.
Hasan abi yürüyor Hasan abi. Furkan Gil'in yaptığının aynısını yaptın.
İşte bu. Hasan abi. Hasan abi bay bay
Aa.
Abi yukarıda variller var.
abi.
Ben şey, o
Ya koşacaksın ya duracaksın.
Hadi geç patlatıyoruz Ümit abi, yolunu açıyoruz.
büyük varile ateş edecekler diye orada bekleyeyim dedim.
Oğlum sen niye çok erken bastın?
Yo yolunu açacak ya, bir yapsın bakalım ne yapacak. Açtık hadi. Hadi Ümit abi.
Ben yukarıdaki varil aklıma gelmedi hiç.
Ümit abi hoş Ümidi.
Ümit abi hadi.
Bak onu şunu patlatacaklar diye. Bir de şurada düştüm ben ya.
Ah!
<laughs> İşte aynen.
Ya.
Ne?
Görüşürüz Emcan.
Ne?
Allah.
Furkan bug'a girdi, bug'a girdi.
Hasan abi orada
Nasıl baka girdi lan?
<laughs> Oo Ümit abi havada
yol yok.
İşte zıplanmıyor oradan.
vurmuşum.
O zaten o
Havada değil.
E orada ne yapacak?
Furkan.
oraya geçen olmadı o kadar
Heh.
Furkan bir ilk imza atalım mı?
herhalde.
Atalım hadi.
Hadi iki iki.
Ya hadi izin veriyoruz ya. Geçin vallahi bir şey çıkmayacak yani. Biraz iz...
Kazan.
Yok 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 yok.
Ümit biraz gitsinler oraya geçsinler de öyle sıkalım.
Biz
Baba ben...
Abi biz yapacağız zaten ya.
Evet arkadaşlar son round artık.
Ne oldu lan Emrecan?
Abi abi salacak mı?
O durum ne oldu? <laughs>
Birazcık salar mısınız bizi? Artık korkmuyorsanız.
Tamam hadi.
Ümit abi salacak mı?
Baltayla baltayla sıkalım bunlara balta.
Ümit abi salacak mı?
Tabii ki hayır.
Al işte ya, bunu da göndermezsin ya.
Ben ben yapmadım. Oha ikisi birden gitti. İkisi birden gitti.
Aa!
Çaldığımı ne zaman gördüm baba?
Ü Ümidi düş düştün mü Emrecan?
Eziliyorum, eziliyorum, düşüyorum ya. Kalk. Furkan eziliyorum.
Neredesin oğlum? Kalkarsın lan.
Boruların altında şu an.
Ha kalktım.
Aha.
Furkan kaç. Koş oğlum.
Furkan nerede?
Oğlum giremedim lan.
Aha bak.
Gir artık, sen bir deliğe giremedin lan. Koş koş koş.
Aha vurdum.
Deliğe giremedim oğlum.
Hasan abi Emrecan diye vurdun.
Niye vurmayacağım mı?
Yok abi üzerine şeyleri indireceğiz.
E oğlum onlar öyle demiyordu.
Yak Hasan abi yak.
Tamam hadi.
Yak.
Yok yok bırak gitsin gitsin bırak gitsin biraz ya.
Harbi.
Azıcık izin ver oğlum adam videoda videoda bırak.
Koş koş koş.
Aha. Hiçbiri ölmedi be.
Ben Furkan'a bakıyorum.
<laughs> Ümit abinin umurunda değil ya.
Furkancığım yapabilirsin.
Furkan.
Oğlum indirme bir indirme indirme.
Furkan yürü yürü yürü.
Ümit. Bırak
Hasan abi ben
Başlayalım.
bir ad-
duramam.
Hasan abi şunu indirsene.
Koş oğlum koş, yapacağız.
Hasan abi şunu indirsene. Aa!
<laughs> Furkan'a vurdum arada.
Nereden? Aa!
Emrecan'ı da vurdum arada.
Top işimden yedim.
Hasan abi vurmasana aradan.
Nasıl vuruyor abi la?
Top işimden kurşun yedim.
<laughs> Çok güzel ikisine de tek attım oğlum.
Basket oldukları an ölecekler.
Koş Furkan. Furkan koş durma, koş. Koş durma. Koş oğlum sen kor.
Bas
Atladım atladım lan hemen hemen hemen.
Hasan abi şunu indir ya, yardım et bize Hasan abi.
basket
Orada bir
Hasan abi be.
oldukları an ölecekler.
şey yok ki.
Hasan abi indirme sakın.
Hasan abi be.
Ha, var abi aha.
Bir şey yok ki, hangisini diyorsun?
Hasan abi indirme.
Abi şu havada. Bak gösteriyorum, görüyor musun şunu?
Hasan abi hayır.
Şunu mu?
He o.
Adamsın. Geç.
Ya Hasan abi ya.
Ya bırak
Geç Furkan.
Emrecan.
yürüsünler azıcık acı ya.
Aa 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 aa.
Oradan ben şeyi merak. Onu dur bir dur ya.
Emrecan çık.
Patlatma, niye patlattın?
<laughs> Çık oğlum çık. Anam! Emrecan geri dön.
Ya Furkan ya.
Emrecan!
<laughs>
Emrecan nerede?
Böyle bir şey olamaz ya.
Emrecan.
Dönemedim ya.
Hasan abi yak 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 yak.
<laughs>
Oğlum sen niye yürüdün orada?
Ya abi yok.
Acı çektire çektire daha keyifli ya.
Oğlum yürümesem bekleyecekler.
Easy, come on, come on.
Beklesem atacaklar. Beklemeyince sıkıyorlar.
Çok.
Ya bu harita çok gıcık harita abi yani.
Hasan abi bana sıkar mısın?
Çok... Her türlü.
<laughs> Ve winner winner chicken.
Aa, ikiniz de kırmızı kırmızı.
Vay yavrum vay. Özel bir gün herhalde.
Kırmızı kırmızı ne?
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, dedeler.
Selam aleyküm.
Dedeler. Ve aleyküm selam.
<laughs> Emrecan başa koy burayı.
<laughs> Oğlum bir şey mi?
Emrecan burayı
Hissettim biliyor musun? Hissettim lan, içimde hissettim lan.
Emrecan burayı başa koy.
Olduğunu anlıyorum ben.
Selam aleyküm.
Arkadaşlar yarışa giriyoruz. Hasan abi TikTokçu olan sensin. Nasıl bilmiyorsun lan?
Ben abi
Ne Hasan abi TikTokçu mu?
Hasan abi TikTokçu Ümit abi.
Ne?
gençler
Ne?
Yemin ederim.
TikTok hesabım ben de
Oy.
Ya Furkan yürüsene.
hatırlamıyorum da bulursunuz.
Ya bıraksanıza beni, salsanıza beni.
Aaaa!
Ne istiyorsunuz benden?
Hasan abi bunlar gitti, biz kaçalım.
Yıllardır her zaman.
Emrecan koş, Emrecan can dostum koş.
Hasan abi kaç.
Can dostum. Bu haritayı hatırlıyorum, hep bunu oynuyoruz.
Can dostum koş.
Bu sefer G T A'yı
Soldan.
Emrecan selam aleyküm.
kapadık. Aleyküm selam selam.
Allah Allah Allah.
Lan.
Hasan abi sakin ol.
<laughs> Arabam yanmadı.
Geçiyorum.
Furkan biz, bize ne oldu Furkan?
Emrecan bilmiyorum, koş koş, onlar düşer şimdi.
Aa ulan bu harita gene bu harita.
Emrecan'ın duvarda yürüdüğü harita.
Evet.
<laughs> Hakikaten şey değil mi?
Ama artık
Kestirme bulduğu yer.
Evet.
Allah Allah Allah.
yaşlandı artık.
Yaparım ki ama sonuncuyum, yapmam o yüzden.
Onun arabası var.
Güzel
Güzel mi
Güzel mi güzel.
mi güzel.
güzel.
Şoförü de var.
Bak burada böyle Emrecan.
Furkan ne yap? Ne oldu Furkan bize?
Kanka düşmüyorlar ki, düşseler yakalarız.
Yapayım mı hareketi burada?
Anam. Yapma yapma. İleride yapacağım, burası değil orası.
Burada da yapıyor.
Yalnız bunlar kesin bomba falan döşemişlerdir Ümit. Ne diyorsun?
Yok abi, kapattı zaten.
G T A açık değil ya. Açık olsa biz çoktan patlatırdık sizi.
Aa nasıl açmadı Emrecan?
Hayır yok.
Selam aleyküm.
Gerizekalı aptal çocuk. Alamadım da checkpoint'i.
Alamadın mı?
Sen aldın mı?
<laughs> Ve aleyküm selam.
Almış ya. Sen Emrecan gerçekten pisliksin.
Evet, yeni mi öğrendim bunu? Yıl iki bin yirmi iki.
Aga ya.
Agarıyor mu? Aga be.
Aç. Ümit sakın sağ tarafa bakma.
Ana görüyor vardı la bir ara.
Efsane hareket. Emjan Dünya. Emjan Dünya. Aldım checkpoint'i. Giremedim oraya.
Yaptın mı lan?
Ama checkpoint'i aldım.
Ağlama.
Emrecan Dinho mu?
Emjan Dünya.
Emrecan dinliyor ne harbiden lan?
Dino Dino.
Emjan Dünya.
Oğlum sen sen Ailton. Başka olmuyor sana.
Ya abi. Arkadaşlar bu arada Hasan abiyle ve Ümit abiden on kilo zayıf olmam gerçeği burada ayırtan olduğumu geliştirmiyor.
<laughs>
İşte işte yine de ayısın.
Yo, sizden on kilo daha zayıfım. Ne ayıp.
Yakışıyor.
Emrecan kaçsın şu an?
Dördüm. Dördüncüyüm. Şu an seksenim kardeşim.
<laughs> Dördüncüyüm diyor.
<laughs> Gördün ya.
Anam!
Sen kaçsın Furkan, seni geçeceğim. Sen kaçsın?
Kaçsın sen?
seksen.
Ben yetmişim.
Ben duvarda yürüdüm gençler.
Sen kaçsın?
Kanka benim şu an sporda hedef seksen beş.
Oğlum en zayıf ben mi olacağım?
Bakalım. Kıyamet kopar ama.
Yazık neylerle, neylerle mutlu oluyor ya.
Arkadaşlar yüz, yüz iki kiloydum. Şimdi seksenim. Hmm.
Ama yüzün iki yüz kilo.
Ne alakası var şimdi?
Yüzün çok kilodur. Ne yap?
Kanka sen bir şey diyeceğim. Sen yetmiş olsan ölürsün bu arada. Şu an iyi.
Evet, sen yetmiş olsam bir deri bir kemik kalırım herhalde.
Oğlum evet lan.
Git bir vücut yap.
Ya ne vücut yapacağım abi, ben kaslıyım zaten, baklavalarımı görmedin mi sen?
Ya Emrecan'ın kaslı düşünemiyorum. Çok garip olmaz mı?
Oğlum.
Artık bir havasından geçilmez la.
He kastı olsam abi.
Videoları çeker.
Ümit abi. Dövüyor, dövüyormuş bizi. <laughs>
Abi bu adam var ya e, iki yıl iki yıl vücutla çalışsa burnunun gölgesinde kalır. O yüzden yapacak bir şey yok.
Furkan, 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 Furkan Ümit abi çirkef.
Hasan abi ne dedi?
Furkan Ümit abi çirkef diyormuş, dövüyormuş.
Hasan abi şey şey Ümit abi şey göğüs kaslarının arasına alıyor musun kafasını?
Bunun üzerine bir gider Emrecan.
Yalnız Emrecan biz ne yapıyoruz oğlum?
Biz sonucu bitmişiz oğlum, biz ölmüşüz, yarışamıyoruz bile.
Oğlum keşke G T A açsaydım. Bu ne Emrecan ya?
Evet keşke açsaydın G T A ya.
Ümit abi bekleseniz abi bizi bir ya. Tur bindirdiniz.
Bak ben beklerim.
Selam aleyküm.
Hasan abi sen bekle de üçünüz biraz yarışın.
Arkadaşlar reklamlara tıklayın, eselik parasını çıkaralım.
Aha YouTube kapatacak kanalını.
Evet, YouTube banladı.
Oha öyle bir şey mi var?
<laughs> Nasıl korktu?
Tabii lan.
Var mı öyle bir şey?
Nasıl korktu?
Tabii canım, insanları yönlendiremezsin.
E, Emrecan hep diyor reklamları tıklayın arkadaşlar diye.
İlk defa dedim ben.
Ha öyle mi? Hemen ben mail atayım YouTube'a.
Şaka yaptım, devam ediyorum.
Dear, dear YouTube.
Şaka yaptım arkadaşlar, tıklamayın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar tıklamayın.
<laughs> O da
<laughs>
Allah Allah Allah.
yönlendirme sayılıyor. Sana ne?
Öyle hasta olsam ben çok düşünürüm kendim bir an ya.
Emrecan sen kaslı çok garip olursun lan. Gözümü canlandıramıyorum.
Nasıl oğlum?
Kongo bilmiyorum ya.
Sen beni zayıf, sen beni zayıf canlandırabiliyor muydun?
Ümit sen düştün mü?
Yok Hasan abi gidiyorum.
Ne?
Zayıf da canlandıramıyordun.
Zayıf da canlandıramıyordum. Onu canlandırdık artık.
<laughs> Tamam, onu da canlandıracağım artık.
Ta- tamam kas yap bakalım, canlandırayım onu.
Yok yok, Allah var, çok güzel zayıflamış Emrecan. Yani
Abi.
Tabii canım.
beni şaşırttı.
Orası öyle zaten.
Beni çok şaşırttı.
He, ölsene birazcık daha.
Bir de çocuk ne spor yaptı ne bir şey.
Hey ya, yemek yemeyi.
Yemek yemeyerek kilo verdi ya.
Evet, nasıl zayıfladın? Bunu neye borçluyuz?
Abicim bunu öğlen aspava.
Ne diyeti? Ne diyeti?
Abi gece ve öğlen aspavayı kesiyorsun.
Ne yapıyorsun?
Aspavayı kesiyorsun.
Lokantayı.
<laughs> Lokat, lokantayı kesiyorsun abi. Hayır. Aa Furkan korona, ben bilirim bu öksürüğü.
Ya benim de zayıflamam lazım biraz da.
Ölüyorum ya.
Hasan abi bak. Hasan ne yapalım biliyor musun? Ben sana diyet listemi satayım.
Evet. Evet.
Ya ben gerçekten çok kötü oynuyorum. Kafayı yiyeceğim.
Abi haftalık on bin dolar. Kabul müsün Hasan abi?
Vallahi sana on bin dolar vereceğimi düşünerek zaten zayıflayabilirim ben yani üzüntüden. <laughs> Gerek yok yani o parayı vermeye.
Bak abi ben sana uyarım. Zayıflamak istiyorsan on bin dolar. Haftalık.
Yalnız Ümit sen bir düşer misin falan yani ya.
Hasan abi sen mi düş?
Abi ikiniz de bir düşer misiniz ya?
Furkan biz ölmüşüz kanka, biz bitmişiz.
Kanka biz gerçekten ölmüşüz.
Bizi bitirmişler.
Siz bırakın, ben diyorum Minecraft oynayın oğlum, bırakın G T A'yı falan ya.
Bu ne lan? Furkan gözlerin çok kötü lan, arabanın farları bir göze benziyor. Korkunç.
Bir şey diyeceğim. Biraz önce ne dedi duydun mu Emrecan?
Ne dedi?
Hasan abi bizimle vallahi çok kötü kaynatıyor.
Hasan abi.
Ve easy win bro.
Oha!
Abicim yani
Furkan geri buluyoruz bir de.
Emrecan herif olacağız. Koş oğlum.
Sakın vurma da rezil olmayak.
Defol.
Bas bas oğlum bas.
Gerçekten.
bunlar D N F olacak Ümit, hazır mısın?
Aa Emrecan uçtu dışarı diğeri fol.
Gerçekten mi ya?
Emrecan bas oğlum, D N F olacağız.
D N F başlasın. Say Ümidi kaç? on dört. on üç.
Oha otuz saniye verdi abi la.
Oğlum Emrecan D N F olursam alırım.
Oo.
Ümit, Hasan abi sen niye bitiriyorsun Hasan abi?
Ne demek sen niye bitiriyorsun?
Emrecan'a acıdı o.
D N F mi yapmak istiyorsun bizi?
Yok yok, Emrecan bitiremez.
Emrecan bitir abi, otuz saniye verdi be.
Yetişmeyecek. Yetişmeyecek.
Ben bitirdim.
on.
Hadi be.
Bitti.
Hadi be.
Za za.
Biraz saniyeli.
Hadi be.
Hatta şekilli bitiriş al.
<laughs>
Yiyorsa bekle orada. Yiyorsa bekle orada.
Al şekilli bitiririm babacığım. Bu arada arkadaşlar şu an playlist birincisi göreceğiz.
dört saniye.
Biz intihar etmiştik geçen videoda biliyorsunuz ki. Ee,
Bizi
Ya he.
o yüzden o yüzden
ilgilendirmez ya.
Boş yapma ya.
Furkan'la ben aramızda.
Şu an çok karışık olur ya.
Yo Furkan'la ben zaten senle Furkan. Biz ne diyoruz ya?
Sen farkı kapatamazdın zaten.
Nasıl tutamazdım?
Ne diyorsun lan?
Ya bir şey diyeceğim, biz nasıl
<laughs> Emrecan ne diyorsun oğlum?
biz nasıl sonuç olduk, ben onun
Konuşamadı.
Artık birinci olmaktan
şokundayım yani, anladın mı?
Onu ben de anlamadım.
bıktım Emre.
Neyse arkadaşlar şu ortaya bizim
Senin videolarında birinci olmaktan bıktım ya.
Deprem oluyor zannettim. Ne oldu lan?
saçmalama lan.
Allah korusun. Oha
Vallahi deprem oluyor
Arkadaşlar
kırk yedi.
zannettim.
kırk yedi.
Arkadaşlar diyecek bir şey yok.
Ya kırk yedi ne kırk yedi?
Diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın.
Olmaz böyle bir şey.
Sağlıcakla kalın. Hasan abinin, Furkan Yaman'ın
Emrecan burada bile üçüncü. Kapışma liginin üçüncüsü burada bile.
İstikrarlı çocuk oğlum.
Arkadaşlar Hasan abinin, Furkan'ın ve Ümit abinin kanalına kanalına videolar çekiyoruz.
Abi kapışma, kapışma liginde üç kişi olduğundan üçüncü ya.
G T A beş videoları çekiyoruz. Onları izleyebilirsiniz.
Üçüncülük senin kaderin. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.